Emin olun şu anda sırat-ı müstakim üzerinde çok şeytanlar var. Cin şeytanları olmazsa bile insan şeytanları var. Ve emin olun insan şeytanları cin şeytanlarından daha tehlikelidir. Cin şeytanları insana zorla bir şey yaptıramaz. Seni kulağından tutup götürüp içki içiremez. Sana zina yaptıramaz cin şeytanı. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah öyle buyuruyor. Senin benim kullarım üzerinde hiçbir velayetin yoktur diyor. Şeytan diyor ki onu cennetten kovduktan sonra şeytan Allah'ı inkar etmedi. Allah'ın bir emrine isyan ettiği için Allah'ı inkar sayıldı. Allah onu cennetinden kovduktan sonra dedi ki senin şanına yemin ederim ki. Bakın Allah'ın şanına yemin ediyor yine. Değil mi ki bunun sebebiyle, yani Adem'in sebebiyle beni sapıttın. Bak sapıtmayı da Allah'a şey diyor. Diyor ki yani şunu demek istiyor. Bunu sen yaratmasaydın ben sapmazdım. Yarattığın için ben buna isyan ettim, saptım. Dolayısıyla sen beni saptırdın diyor. Değil mi ki bunun sebebiyle beni saptırdın? Ben de bunları, bunun zürriyetinin önüne çıkacağım. Sağından geleceğim, solundan geleceğim, önünden geleceğim, arkasından geleceğim ve senin doğru yolun, senin doğru yolundan sapıtacağım. Sırat-ı müstakimden sapıtacağım onları ve onların çok azını şükredenler olarak bulacaksın. Ama diyor şeytan orada devam ediyor. Fakat ihlaslı kulların hariç diyor şeytan. Bak şeytan bile itiraf ediyor. İhlaslı kullarına hiçbir şey yapamayacağını şeytan bile itiraf ediyor ve Allah diyor ki işte benim doğru yolum budur. Senin benim kullarım üzerinde hiçbir velayetin yoktur diyor. Yani şeytan hiçbir zaman bir insana zorla bir şey yaptıramaz. Sadece ne verir? Vesvese verir sadece. Ama insan şeytanlar öyle değil. Bazen zorla yaptırıyor. Bazen seni der ki ya gel bir bardak çek ya, günahım benim boynuma olsun. Öyle derler, babalım benim boynuma olsun. Vebalım da demez hani, babalım benim boynum olsun. Bir defadan bir şey olmaz. Ya beni mi kıracaksın? Bazı babalar gel oğlum bir bardak içelim diyorlarmış. Bak insan şeytanı cin şeytanlarından daha azılıdır, daha insanları yoldan çıkarır. Öyleyse kardeşler insan şeytanlarını da iyi tanıyacağız. Saflarımızı belli edeceğiz ve kardeşliklerimize halel getirmeyeceğiz.